Selamünaleyküm. Trakya'dan herkese selamlar. Bugün e, ilgimi çeken bir şey oldu. Tarlalara hayvanlarımızın gübrelerini yaymak ne kadar faydalı? Fermente olmuş ya da fermente olmamış gübre bize neler sağlıyor? Neler kaybettiriyor? Maliyeti nedir? Bunları bilen, e, daha eğitimini almış abilerden yorumları bekliyoruz. Hemen yanında samanı bağlanmış, nadas yapılmış bir yer var. Nadas ne zaman yapılmalı? Bize faydaları getirdikleri ve götürdükleri bizden neler? Hemen yanımızda ayçiçek tarlamız var. Yağ alındıktan sonra e, belli bir protein oranında kalan küspenin bize hayvancılıkta yeri nedir? E, faydaları ve zararları nelerdir? Evet, saman taşıyoruz. Saman hayvancılıkta pahalı mıdır, ucuz mudur? Faydaları nedir, zararları nedir? E, bir faydası da var. Bu işten evine ekmek götüren abilerimiz de var. E, nakliyeden faydalanan, evine rızkını getiren insanlar da var. Bugünkü konumuz budur. Herkese hayırlı cumalar. E, samanın fa- hayvana faydaları, maliyeti, hayvan gübremizi değerlendirmemiz. Biz bu işin neresindeyiz? Amatörce ve profesyonelce yorumlarınızı bekliyoruz. Herkese hayırlı cumalar. Trakya'dan herkese selam olsun.